Bugün
Benim yerime sun.
bugün tabii ki de e, şey oynuyoruz.
Bu görevi
Dünya Kupası'nın değişiğini.
Nasıl nasıl nasıl?
Hollywood diye takım kurmuş adam ya.
Hadi Enes abi çevirir mi?
Vay anasını satayım.
Enes abisi gel.
Niye?
Gel gel bir şey göstereceğim sana gel. Gel bir şey göstereceğim. Lan gel.
Arkadaşlar neyse devam edelim. Golümüzü attık. Ve Aliba takımı tekrardan ata. Ve Aliba'nın takımından bir direk geldi. Çekti. Çekti. Yapıştırdı ve gol.
Kaç kaç.
iki sıfır Aliba saplıyor. Ve Aliba kırmızı kart yedi oyuncusu.
Atma ama.
Karaca.
Bozulur. Bozulur.
M D O.
Ve öyle yapma. Ben sana bakayım. Böyle yapma. Buse bana bak. Bana bak. Böyle yapma.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı yedik. Buradan böyle bir çekiş. Şuraya da bir çekiş. Şöyle bir deneyiş ve dışarı. Bu nasıl bir şey? Ve ataktalar. Ve tuttuk. Kay ayağına. Yapıştır ileri. Ve Aliba atakta. Aliba şuraya çekti. Şok. Şok. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir kaleci?
Ne yapıyorsun?
Bir atak istiyoruz. Bir atak. Ama onlar da atak. Trossard direkt ve maç bitiyor. iki sıfır. A grubundayız ve birinciyiz. Devam et. Oyuncumuz kırmızı kart cezalı.
Hadi gidelim ya.
Hangisi girsin?
Gidelim ya.
Demir mi Peker mi? Demir girsin.
Hadi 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 hadi. Hadi yürü bakayım. Hop bir.
Neyse devam et. Oynayalım. Ve devam ediyoruz. Ediyoruz. Ve atağa çıktılar direkt. Kalecimiz tuttu. Neyse. Ve Aliba takımından
Ben ben de
Mustafa Aktaş.
Anne orada orada orada.
Mustafa Aktaş çekti. Yapıştırdı. Mustafa Aktaş nasıl bir gol atıyor? Mustafa Aktaş. Mustafa Aktaş. O nasıl bir şut? Bir tane atak. Şuraya çek. Yapıştır ve son anda tutuyoruz. Ve Aliba takımı.
Vur. Hop, yapıştır.
Aliba'dan
Yapıştır lan.
Tarhan Işık. Tarhan Işık. Tarhan Işık çekti. Ve vurdu. Nasıl bir gol?
Abi, abi, abi.
Efendim.
Day.
Daima.
Ataktalar. Çabuk çabuk savunun. Kimse yok. Çabuk açıl kale. Ya.
Gelmek istemiyorum.
Erhan Işık.
Gelmeyeceğim.
Ve tekrar ikinci bir ataktalar.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim diyorum sana. Hayır.
<laughs>
Sana hayırdır. Hayırdır sana? Abi niye saçını çekiyorsun? Hayırdır sana? Hayırdır sana? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır lan?
Aliba takımından bir atak.
Hayırdır oğlum?
Şöyle.
Yürü lan.
Şöyle.
Yürü.
Gelişini bir şut, aman Allah'ım, o nasıl bir direk.
Küstüm ben sana. Küs. Küstüm sana Buse.
Boş ver öyle düzgün.
Hı.
Ve nasıl oldu?
Ver ya şunları bir atayım ya.
İlk maç benimdir.
Yo. Üç, ikinci maçını oynuyorsun lan.
Sallama lan.
He. İki sıfırlı sen oynadın.
Boş ver. <laughs>
Ben de iki maç oynayacağım. Bana ne?
Oo! Hakan Turan.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Annem her yerde. Şimdi eller havaya.
Şimdi eller havaya. Aha.
Eh, eh, eh.
Ha. Lamborghini Karamba.
Lamborghini Caramba. This is made in Italia.
İtalya.
Ah, ah, ah.
Ha, ha. Tamam biz ee, yapıştır lan onu. Yapıştır onu.
Mustafa Aktaş. Mustafa Aktaş. Son anda kaleci. Mustafa Aktaş çok iyi performans gösteriyor bu maçta.
Devam et. Dur. Nerede?
Karanfil kokuyor cigaram cigara dağlarına bahar gelmiş memleketimin karanfil.
Yıldızı sokalım.
Acaba Uluslar Kupa ikinci tura yükseldi. Ankara ile yapılan dört üç üç iki bir bir Uluslar Kupa'da ikinci tur turunu gal. Aman. Ne lan? Oğlum ben de ne neydi lan bu ülkenin şeyi?
Ha?
Meksika Meksikalı biri mi var lan bende?
Bir Meksikalı, diğer hepsi Türk.
Hı hı. Alanya aynı oyunu. Sakarya'da var.
Hani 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 hani. Sakarya. Sakarya karşı.
Trabzon var. Fenerbahçe var. Ankaragücü var.
Sakarya karşına gelirse yeniliyorsun.
Hatay'da bir... Tamam. En büyük kim?
Allah.
Hayır, takım olarak.
Türkiye.
Hayır. Türkiye'de. Türkiye'de ee, şey.
Galatasaray.
Hmm, Sakaryaspor.
Oradan da ne lan? Oha! Engin Kaplan ne yapıyorsun ya?
Kaleyi görmeden şutlarım.
Alanya. Süper. Arkadaşlar.
Gerçekten öyle görüyorlar da. Ben göremiyorum işte, görmeden. Gözüm kapalı da atarım. Gözüm kapalı.
Olur.
<laughs> Anlamadım ne dedi de. Bir şey yok.
Boş ver.
Sen bir şeyler yaparsın. Ama kul kulağımı niye gıdıkladın az önce? Kulağım gıdık.
Gıdıklarım ben.
Gıdıklar. Gıdıklanıyor bak. Kulağım gıdıklandı az önce.
Arkadaşlar. Bir sorun oldu, neyse devam ediyoruz.
Bir paşam gelmiş. Oy direkt.
Ama bu nasıl bir direktir?
Oğlum onların onlar vurdu. Biz vurmadık.
Tamam da çok fena bir direk oldu.
Ben görmedim.
Aliba sen, Aliço sen nasıl Aliba takımını kurdun?
Ne bileyim, salladım bir şeyler. Hayır.
Ali, Ali W.
İyiyim.
W W diyorlar.
W W bomba bomba. Hayır.
Bir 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 sen
Elson Pereira.
bir birlik bu sefer.
Oğlum nasıl yapamıyorsun ya bunu? Nasıl? Ve ve bu maçı mı?
He, kupa maçı ya, kupa maçı ya. Evet.
Ondan yenilme, herkesi yen.
<laughs>
<laughs> Sakarya'ya da yenilme.
Direkt boş kale direkt. Yenilmeyeyim.
Yen yani.
Yenileyim ya. Onun penaltılar. Haydi. Haydi.
Penaltılara kalsın ya. Penaltılara bıraksana.
Hayır.
Taha Efe.
Zorlanırız, yeniliriz. Son dakika golü.
Son dakika. Çekti, vurdu, golünü attı.
Ve Alanya'ya Nanay. Sakarya yenmiş.
Alanya. Bırak.
Şimdi lig maçı. O lig maçı ne? Oha!
Oha. Şampiyonlar en alta baksana. Şampiyonlar Ligi'nde büyük maç. Manchester United, Bursaspor. Söyle.
Ozan mı? Rooney mi? Volkan mı? Nani mi?
Neyse boşver.
Bir şey bir şey mi? Berbatov mu? Ozan mı? Berbatov mu? Uluslar Kupa turu için Aliba. Yükselttik. Rezil bir veda Beşiktaş için. Yenilmişler kupada. Oo, Pikeci maçı. Ver lan.
Gel yatak yatak. Ondan Aliba.
Mavi formalarla çıkıyoruz.
Bu maça. Aliba. İlk atak Aliba'lardan. Aliba, Aliba atar mı Aliba? Atar Aliba.
Yaşar.
Attı.
Yaşar mı? Yaşar Karaman. Yaşar Karaman. Bak bana biri bana biri doksan doksan beşlik halat geldi kiralık. Kiralık doksan beşlik halat geldi.
Tamam. Salih abiye de Kylian Mbappe geldi. doksan dokuzluk yine. doksan beş pardon. Ama iki maçlık değil mi?
Ben deniyorum.
İki maçlık değil mi?
Yok ya, bana beş maçlık.
Evet.
Ben de beş maç oynadı.
Salih abi de ama iki maç oynadı.
Ben de beş maç oynadı. Ay ya vursana ona ya.
Aliba'dan bir tane daha atak. Koş, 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 koş. Aliba, koş, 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 Aliba, koş.
Hocam el.
Deniz. Orada vursaydım ben. Niye çekiyorsun, mekiyorsun, paslara giriyorsun? Gelişine yapıştır buradan.
Ya.
Çok kötü bir şey oldu ya.
Maç.
Bir, bir, bir. Dört kişi çalınıyordu. Ama izin vermiyor kaleci.
Hatta. Okey.
Okey.
Yiyoruz golü Ali Yıldız'dan.
Hadi ya takım. Buradan ne, ne yapacağım? Böyle vurayım mı?
Yine. Oy! Hakan Turan.
Yoksa ne? Oğlum siz hayırdır lan? Ali Ba vardır, gerisi yalan. Ali Ba vardır, gerisi yalan. Oley. Oley. Şampiyon. Ali Ba. bin dört yüz altmış bir Trabzon.
Ve bin dört yüz altmış bir Trabzon atağa çıkıyor. Ve son anda kalecimiz. Aliba takımı kalecisi tutuyor.
Kırmızı formalarla bunlar Fenerbahçe.
Evet. on dört, on dört altmış bir Trabzon.
on dört altmış bir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kurulan bir takım var mı?
Bilmem niye sordun.
Babamın doğduğu gün. Yıl.
Benim de babamın doğduğu yılını buluruz.
Senin babanla benim babam aynı yaşta değil mi?
Evet. kırk altı ikisi de. Ve Aliba takımından ikinci bir atak. Çok az gittik.
Yok üç. Üç.
Ve ha Tarhan Işık.
Tarhan Işık. Işık.
Tarhan.
Işık.
Tarhan.
Işık.
Tarhana.
Yok Tara. Tarana.
Yok Tarak.
Tarak barak arak. Nasıl? Tarak barak arak.
Yok. Neyse. Ve Trabzon.
Terebezene.
Terebezene. Tre, te, tır tır. Trabzonspor'dan iyi bir atak geldi ama gol olmadı arkadaşlar.
Nereye atıyorlar? He oraymış.
Emeghara taça çıktı top.
Çıkmadı top.
Ve çek. Mecbur şöyle bir şeyler denemem lazım.
Yavaş lan. Torba kadar da.
Kanka denemem lazım mecbur.
Aç ortayı.
Ulan bak vurur alttan gelirse. Alttan gelirse vurur. Yukarıda gelirse vuramaz.
Oğlum, yukarıdan attım zaten.
Aşağıda böyle gitti. Bak böyle.
Sallama, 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 sallama.
Böyle oluyor. Bak böyle.
Üç gün kaldı bayrama, bayrama.
Böyle yaparken tık diye çarptı. Vur lan.
<laughs>
Pamuk ayak.
Evet Kara taça çıktı top. Hayatta hissetti maçı öncesi.
Oğlum onu ben de atarım lan. Ben de atarım onu.
Hayatta hissetti maçı öncesi.
Biz bunu dört sıfır yenerdik. Ama bizim mallığımız
Sıradaki maç.
mallığımız tuttu.
Sonra.
Tamam.
Bu maç senindir.
Oha lan. Ya bismillah daha bastık. Atağa çıktılar. Ama yemedik golü, yemedik. Vay anasını, ikinci atak.
Alişa pasın ne kadar?
Lan orta sahada şut mu olur? Orta saha şut çekmiş. Nerede döndüğünü göremedim.
Alişa hangi kolum daha güçlü sence? Dokun buna da. Dokun diğerine dokun. Bir de ona dokun. Şaka lan şaka bu top.
Şuradan bir vuracağım bu.
Oha ama. Asist lan. Tarhana atıyor bu asisti.
Hasan. Hasan Karaman.
Tarhana atıyor bu asisti.
Dur biz de Hasan dur. Tol Tolga ya bence Tolga.
Sol kanat.
Ya, Yaşar Yaşar Karam, Karaman da açış olabilir.
Boş koymuş.
Gel içeri gidelim. Bu sen. Benim aradığım kaseyi sen niye buraya getirdin? Ay elim acıdı.
Hayır ya, biliyoruz gol ya.
Kaleci atlamıyor ki. Satarım ben bu kaleciyi. He, delilendirmesin beni.
Denesene, denesene, denesene.
Dur hemen bir ki.
Dene.
Whee! Asist Tarhan Işık.
iki bir.
Ve maç burada bitiyor.
Hakan Turhan iki gol.
Arkadaşlar devam, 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 devam. Maça atlıyoruz. Atıyoruz. İkili lan işe iki bitti maç.
Ben olsaydım dört atardım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.